Hepimizin merakla izlediği meteor yağmurları nasıl oluşuyor? Bu videoda sizlere nasıl oluştuğunu anlatacağız. Haydi daha fazla zaman kaybetmeden başlayalım. Kozmosun uçsuz bucaksız genişliğinde, bakışlarımızı büyüleyen ve merakımızı ateşleyen göksel olaylar ortaya çıkıyor. Böyle büyüleyici olaylardan biri de meteor yağmuru. Meteor yağmurunun nasıl oluştuğunu anlamak için öncelikle gezegenimizin ötesine, güneş sistemimizin derinliklerine yolculuk yapmalıyız. Hikayemiz uzayda yolculuk eden buzlu cisimler olan kuyruklu yıldızlarla başlıyor. Bir kuyruklu yıldız güneşe yaklaştığında, güneş ışınımı onu ısıtır, buzların buharlaşmasına ve toz parçacıklarının açığa çıkmasına neden olur. Küçük kayalardan ve parçacıklardan oluşan bu enkaz, kuyruklu yıldızın yörüngesi boyunca bir iz oluşturuyor, bir nevi göksel otoyol. Şimdi dünyayı yörüngesinde, bu kuyruklu yıldız enkaz izlerinden biriyle yolları kesişirken hayal edin. Gezegenimiz bu iz boyunca ilerledikçe parçacıklar dünyanın atmosferiyle çarpışıyor. Bu parçacıklar dünyanın atmosferine girdiklerinde yoğun bir sürtünmeye maruz kalıyorlar, ısınıyorlar ve gece gökyüzünde parlak bir çizgi oluşturuyorlar. Bu fenomen, genellikle kayan yıldız veya meteor olarak bildiğimiz şeydir. Kuyruklu yıldızın enkaz izinden çok sayıda parçacık aynı anda dünyanın atmosferiyle kesiştiğinde, bir meteor yağmuruna tanık oluyoruz. Gece gökyüzünün bir meteor yağmuruyla canlandığı bir gök manzarası. Meteor yağmurları genellikle belirli kuyruklu yıldız izleriyle ilişkilendirilir ve tahmin edilebileceği gibi dünya bu yollardan geçtiğinde meydana gelirler. En muhteşem meteor yağmurlarından bazıları Perseidler, Geminidler ve Leonidlerdir. Gece gökyüzünün tuvalinin altında durup bu kozmik havai fişekleri izlerken, bize dünya ile kozmos arasındaki dinamik etkileşimi hatırlatıyoruz, gök cisimlerinin büyülemeye ve ilham vermeye devam eden dansı. Evrenin harikalarının tadını çıkarın. Ve kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.